Aslan'ın Deney Odası.
Evet arkadaşlar, yeni sorumuzu bekliyoruz.
Oh. Oh.
Biraz sıcak bir gün.
Mm-mm.
Biraz mı? Oturduğumuzdan beri terlemekten 5 kilo vermişimdir. Ha? Ha?
Soru geldi.
Aa.
Tuzlu suyun yüzeyinde rahatça durabilirken neden tatlı suda duramıyorum?
Keşke ben de suya girebilseydim. Tuzlu tatlı fark etmez. Serin olsun da.
Gerçekten neden acaba? Biraz araştıralım.
Hı?
Evet arkadaşlar, araştırmalarımız sonucunda sizin için bir deney hazırladık.
Deneyimiz için gereken malzemeler 2 kap dolusu tatlı su, bir tuzluk dolusu tuz ve 2 de yumurta.
Öncelikle su dolu kaplarımızdan bir tanesine tuz atarak karıştırıyoruz.
Böylece bir kapta tatlı su, diğerinde de tuzlu su olacak. Tuzlu suyumuz hazır.
Şimdi ilk yumurtamızı alıp tatlı su dolu kabımıza bırakıyoruz.
Yumurtamız battı. Evet, tatlı suda yumurta dibe battı. Sizce tuzlu suya atınca ne olacak? Ha? Yumurta yüzüyor. Peki neden?
İlk durumda tatlı suya bıraktığımız yumurta dibe battı. Çünkü yumurtanın yapısı tatlı sudan daha yoğundu.
Peki ikinci yumurta neden batmadı? Çünkü suya tuz ekleyerek yoğunluğunu arttırmış olduk.
Yakından inceleyelim. Önce tatlı suya bakalım. Şimdi de tuz eklenmiş suya bir göz atalım.
Anladım. Tuzlu su yapı olarak daha yoğun.
Evet, tuz eklenince su yumurtadan daha yoğun bir hale aldı.
Yani tuzlu suyun yoğunluğu fazla olduğundan yüzeyinde kalmak daha rahatken tatlı suda kolayca batıyoruz.
Bugünkü sorumuz da böylece cevaplanmış oldu arkadaşlar. Hı?
Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Aa.
Evet arkadaşlar, bugünkü malzemelerimiz 2 kap dolusu su.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Sıcaktan içim kurumuş.
Şimdi su dolu kaplarımızdan bir tanesini biraz tuz ekleyeceğiz. Hı?
Tuzlu su değil de sulu tuz oldu. <laughs>
Şimdi kaplarımıza yumurtalarımızı bırakarak sonucu gözlemleyeceğiz. Mehmet?